Uzaya gitsen yanına 3 kişi alsan, 3 insan bir hayvan kimi alırsın? Ama ailen hariç. 3 insan bir hayvan.
Bir düşüneyim. İfade edeyim mi? 3 Nisan bir hayvan mı?
Nisan değil arkadaşlar. 3 insan bir hayvan.
Arkadaşlar o 1 Nisan şakası. 1 Nisan şakası var.
3 insan bir hayvan.
3 Nisan ne?
3 içeridekiler de uzaylı oldu hocam bir anda. Onlar mı ele geçirdi acaba? 3 insan bir hayvan alsanız yanınıza, aileniz hariç kimi alırsınız?
Evet, kafamda şekillendirdim.
Kim?
Alacağım 3 kişi Aziz Yıldırım, Fatih Terim ve Dursun Özbek. Yanıma alacağım hayvanda aslan.
Mars'a gittiniz diyelim. <laughs>
Mars'a bu 3 adamı götürürüm.
Tam ekran versene biz Serkan. Tam ekran.
Evet. Önce bir, Türk futbolunda genel bir rahatlama oluşur. Bu üç adamın çıkmasıyla beraber hegemonik güçe daha eşitlikçi bir ortam oluşur. Aslan da hem beni korumak için hem de geri geldiğinde iyi bir terbiyecidir aslan, biliyorsun. <laughs> Benim esas şeyim odur. Futbol için rahatlatıcı bir işlev olur. Türk futbolundan bahsettiğimiz için yani.
Abdülkerim abi.
Mars'a alır, Türk futbolunda rahatlar.
Sen kimi alırsın? Eşin, değerli ailen, çocuğun hariç, sevdiklerin hariç.
Evet.
Yanına 3 insan bir hayvan alsan Mars'a gidiyorsunuz. Mars'a yolculuk yapıyorsunuz. Kimi alırsın? Kimleri alırsın?
Volkan Demirel.
Volkan Demirel,
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu, bir de
Rasim Ozan Kütahyalı.
Aa, beni de götürüyorsun.
Bu üçlüyü alırım. Evet, seni de götürüyorum. Ben de geliyorum. Dördümüz Mars'a gidelim. Dördümüz Mars'a gidelim.
hayvan kim alıyorsun hocam? Yani Ceylan mı?
Ceylan. Ben Ceylan severim. Ceylan'ı çok severim.
Hocam ama seçtiğin <laughs> insanlarla Ceylan'ın
Ben Ceylan'ı çok severim. Onun için Ceylan'ı alıyorum. Çünkü ben orada moralim bozulursa Ceylan seyretmek benim sakinleştirir.
hazırladınız mı? Ceylan, hayvan alıyorsun.
Evet, Ceylan alırım. Evet, evet.
Emre Belözoğlu, Volkan Demirel, Rasim Ozan.
Evet.
<laughs> Ceylan alıyorsun hocam, Ceylan.
Evet. Ceylan severim ben.
Tam ekran ver Serkancığım.
Ceylan.
Tam ekran.
Mesela ben orada uzayda Ceylan'la Rasim'in hangisinin daha süratli olduğunu anlayacağım kaçarken. Hangisi daha çabuk kaçacak?
Çok büyük espri. Allah belamı versin, çok büyük espri.
Çok merak ediyorum. Biz bu dörtlü...
O işten neler çıkar belli olmaz.
Sinan abi, sen
Ha işte belli olmaz tabii, orada belli olacak. Hani sahte kabadayı dedi ya arkadaşım biri, Volkan Demirel'e falan.
Aa,
Hani orada belli olur. Kim sahte, kim gerçek. Yani ben çok böyle hayal ediyorum. Bak inan bana Emre ile Volkan bunu görmüşse çok mu?
Rasim kendini bir anda boşluğa bırakır bence oradan.
Yok yok.
<laughs>
Bakarsın Rasim onları yer, belli mi olur?
Sinan abi sen kimleri alırsın? Ailen haricinde, değerli ailen haricinde.
Bak Rasim seni ne kadar seviyorum. Bak sen
Çok var ha benim alacağım.
çok.
uzayda bile seni alıyorum, görüyor musun?
Çok adam var, ben sana söyleyeyim. Çok adam var benim alacağım.
Çok adam var. Levent Kızıl, Celal Kolot, Dinçer,
Kim?
Aa!
3 tane.
Yılmaz, Erkan. Çok sayacağım adam var.
3 insan bir hayvan.
Ne bileyim, çok adam var benim alacağım, bilmiyorum ki. Komedyen alırım mesela.
Mesela.
Cem Yılmaz alırım.
Mesela.
Bizim Şahan'ı alırım.
Mesela.
Atay'ı alırım.
Hayvan.
Anasını özü ya.
Almana gerek yok ki.
<laughs>
Eyvah!
Rasim'e hakaret bu ya.
Ben de mi komedyenim?
Ay ayıp ya. Yok ya, hayvan kimi alacağım diyor.
Ha, hayvan olarak beni alacak.
Abi estağfurullah,
Aa, çok ayıp.
Estağfurullah ya.
saçmalama, hayvan der mi?
Ben
Sence bunların yanında hayvan hangi hayvan olur?
hayvan mıyım?
Sen değil oğlum.
Ya tövbe estağfurullah.
Bu saydıklarım yanında hayvan kim olur diyorum.
Oğlum sana hayvan diye yok.
Ya sen benim ceylanımsın,
Kim olabilir hayvan?
Sen benim kardeşim, yıldızımsın.
ceylanım. Sen benim ceylanımsın.
Sana hayvan der miyim? Sen benim kardeşimsin, bir tanemsin.
Doğru. Arada Dinçer bana bir kere hayvan demişti.
Evet, şu an tweet yağıyor. 3 canlı bir insan yazıyorlar.
Dinçer Azapan der miyim? Dinçer Azapan. Dinçer Azapan kardeşim benim.
Emrah İriç de
Dinçer Azapan artist, playboy o.
Hakikaten sen ne abi? 3 kişi al dedi.
Oo, çok tehlikeli.
Abi herkes ciddi söylüyor. Aldın mı 3 kişi?
Sinan abininkini hazırladınız mı?
Aldım abi.
Tamam.
Sinan abininkini
Cem Yılmaz.
Sinan'ınki nerede?
göstersenize bir.
Görelim Sinan'ınkini de görelim.
Bak ben komik adam alırım abi.
Hayvan kim Sinan abi?
Gülmek için. He?
Hayvan.
Timsah alır o. Ya da fil sever o. İri sever. Büyük hayvan sever o. Dana dana al sen. Dana, herkese dana diyor.
Sinan abininkini gösterelim.
Herkese dana diyor bu, biliyor musun?
İnek olabilir. Bilmiyorum ki. Yani bir de maymun da olabilir ya.
Seyretme olan dana diyor ya bize.
Goril moril de alabilirim belki.
Güzel değil mi?
İnek.
İnek almışım.
Sinan abi. Hocam Cem Yılmaz,
İnek aldım. Niye aldım ineği?
Şimdi benim birkaç sorum olacak.
Ata Demirer.
İneği niye aldım biliyor musun? Ama bir Ertem çabuk geçiyorsun.
Yok hayır geçmedim.
Bu çocuklar besili. Bu kardeşlerimiz. <laughs> Yani besili derken benle beraber aynı kilolardayız. Kuvvetli. Cem biraz daha zayıf olabilir. Şahan da, Ata da bunların protein ihtiyacı var.
Size bir dana yeter ha, doğru söylüyorsun.
Dana, dana, dana.
Bakın bu çocukların protein ihtiyacı var bu kardeşlerimin. Bunlara protein ihtiyaçlarını karşılasın diye inek alıyorum.
Tam ekran ver.
İnek alıyorum. Bu inek Angus büyük ineklerden bu, tamam mı? Özel bu. Hollanda ineği. Tamam mı kardeşim? Süt versin ki besleyelim. Sonra gülelim espri.
Yoksa seni yerler biliyor musun?
Şunları bak bunların üçüyle ya bunların üçüyle düşünebiliyor musun abi? Uzayda gırgırı makarayı düşünebiliyor musun? Uçuyoruz böyle havada bunlarla. <laughs> Balerin gibi <laughs> uçuyoruz. İnek de uçuyor falan filan. Yani o hayvanın yerine gerçi bir sürü iki ayaklı hayvan da çok var.
Bu yeter size, yeter yeter yeter.
Alabileceğimiz ama bu kardeşlerime beslemem lazım orada. Süt lazım, onun için inek dedim.
Hocam.
Şimdi benim tabii bu seçimden önce birkaç sorum olacak. Bir, uzayda üreme olacak mı?
Aa!
<laughs> Hocam.
Bu da tuhaf bir soru.
Kimse yanına kadın almadı ama bak herkes.
Ay şimdi bir defa eşya, ben bir defa ben realist bir adamım. Ben bir defa soru bir. Karımı, çoluğumu, çocuğumu götüremiyor muyum?
Üreme olacaksa bir kadın mı alacaksın yanına hocam?
Hayır hocam götüremiyorsun.
Ha, he?
Üreme olacaksa yanına bir kadın mı alacaksın?
Bir dakika. Karımı, çoluğumu, çocuğumu götüremiyorum. Peki.
Almıyorsunuz hocam.
Gittiğimiz yerde yemek var mı?
Müziği kısalım arkadaşlar.
Yemek var mı yemek?
Yemek.
He.
Yok hocam, birbirimizi yiyeceğiz.
Var tabii ya.
O zaman ne 3 gün lira kimi gelse gelsin 5 gün sonra ölüyoruz demektir zaten. Yemek var deyin ki ona göre.
Mars'ta bitki var, su var hocam.
Var hocam, yiyeceğiz tabii ya.
Ha bitkiden yapabiliriz yani.
Bilmiyorum, o sana bağlı.
Pırasa mırasa bir şeyler falan.
Senin için fark etmez hocam orada.
Hocam aç kalmayacağız herhalde.
Biz kumla yeriz orada, sen de gittik mi?
Peki. Üreme de yok.
Aç kalmıyor.
Evet, Ahmet Çakar açıklıyor. Müziği alttan hafif verelim arkadaşlar.
Hayvan olarak bir defa kobram gelecek.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Evet. Kobra.
Vallahi kobra alacağım.
Hocam alacak mısın gerçekten?
Hepinizi alacağım. Eve davet edeceğim. Hepinize kobramı göstereceğim.
<laughs> Kobra.
Vallahi diyorum.
Hayvan kobra da geliyor.
Bir.
Kobra. Niye kobra hocam?
Şimdi ben böyle Darül İslam dediğimiz Darül İslam.
Kobra gelecek. Kobra.
Darül İslam, İslam toprağı demek hocam. Darül Harp Batı.
İslam dışı.
Hayır, Darül Harp şey,
Öyle mi?
Evet.
Ülke dışı ve dünya dışında gideceğim adamlarda şu özelliği ararım.
İslam olmayan toprak. Darül İslam.
Bir, uyaroğlu olacaklar. Daha önce birlikte yaşadığım insanların uyum problemi olmadığını göreceğim ve bir eğleneceğiz. Bir defa bir, eski dostum.
Hayda.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş belki de en büyük anchorman'i.
<laughs> Eyvah.
Reha Muhtar'ı alırım.
Yemek için mi?
Sinan abi.
Ne yapacağım? Alıyorum ya. Yaz Reha Muhtar.
Bir Reha Muhtar'ı aldı. Reha Muhtar'ı aldı, evet.
Reha Muhtar'da uzaylı tipi var. Kulaklarına baktın mı Reha Muhtar?
Abi bak şimdi bana fazla detay sorma.
Ramutları kesip
Reha
Ben Reha
kesip yemek için.
Muhtar'da uzaylı var ama uzaylı tipi var.
Muhtar diyorsam mesajı size alın.
Bir Reha Muhtar.
Bir dakika, bir dakika abi. Bak, hak ben uyuz oldum hakikaten
İki. Bir
Bak şimdi abi.
ha.
Reha Muhtar. İki.
İlişki için alıyorum onu.
Nasıl?
Ne ilişkisi hocam?
Hangi ilişki için hocam?
Eğer oralıysa, yakınsa mıntıkaya orada bir şey bağlantıları o kuracak, kanal bulacak bana.
Aa.
Bir Reha Muhtar.
İki, yine muhabbeti çok iyi olan 24 saat keyifli muhabbet edeceğimiz sevgili Yılmaz Vural Hoca'yı alırım.
Müzik verin. Yılmaz Vural.
<laughs> Takla atsın uzayda diye mi?
Reha Muhtar, Yılmaz Vural. 3.
Şimdi kadın almadığımıza göre kadınları geç erkek. Şimdi bu Yılmaz Vural ve Reha Muhtar'ın arasına öyle bir insan alabileceğim insan yok. Mars'ta mıyız?
Mars'tayız hocam.
Şimdi Reha'yı olası uzaylılarla relasyon için aldık.
Koyuyorsunuz değil mi görüntüleri arkadaşlar?
Bir de hayvanımsı şey, bir de ayı alıyorum oraya.
Evet.
Hayvan da olabilir. O da ayılarla irtibat. Ayı. İki hayvan, iki insan aldım. Sana ne kardeşim, mecbur muyum ben üç insan almaya ya?
Ya hocam 3 insan dedi, bir insan daha
İki insan,
Yok yok söyleme,
söyle.
iki hayvan.
insan yok.
Evet, gelsin bir ekrana Ahmet Hoca'nınki.
Nasıl ya?
İşte bu.
Ahmet Çakar, Reha Muhtar, Yılmaz Vural, Kobra,
<laughs> Başka
Kobra
ayı, bir tane ayı.
yok mu?
çok fena.
Hocam,
Aa,
Hocam kobra çok fena.
Üçüncü kim abi?
hocam yapma.
Üçüncü kim?
Üçüncü bir şey daha al.
ayı aldı bir tane yanında da.
Ayı nerede? O arada arkada ayı.
Hocam kobrayı mı yedireceksin şeye?
Hocam.
Aa, Reha'ya göre kobra mı yedirecek?
Ha?
Reha'ya kobra mı yedirecek? Ne yedirecek?
Reha Muhtar'a mı?
Kobra mı yedirecek? Ne bu?
Niye kobra yedirsin ya?
Ya ne biçim.
Yemek ihtiyacını nasıl karşılayacaklar?
Hocam.
Yemek var orada
Evet.
Yemek var dediniz, üreme yok dediniz ona
kardeşim ya.
Ahmet Çakar'ınki Kobra, Reha Muhtar, Ayı, Yılmaz Vural.
göre.
Uzaya gitsin.
Şota istifa mı etti Ertem?
<laughs> Biraz sonra geçiyoruz futbola.
Abi bırak şimdi. Şota mesaj geliyor da Şota.
4 4 2 4 3
Vallahi bak çok güzel bir
Şota bir dakika dur.
3.
Şota bir dakika abi.
soruydu bu.
Vallahi şu anda uzaydayız Sinan abi, haberim yok.
Şota.
Çok güzel bir soruydu.
Şota bence sizce bırakmalı mı?
Sinan abi birazdan geçelim ne olursun ona.
Tabii ya. Geç bile kaldı.
Birazdan geçelim.
Ha?
Geç bile kaldı.
Birazdan geçelim. Derbi Ateşi ile beraber açarız.
Niye beklesin abi uzaylılar ya? Derbi ateşi mi? Hadi peki.
Birazdan geçelim. Evet.
Sen?
Ertem Şener kesin 3 kadın alır.
Aa,
Ya oğlum yapma be. Tövbe estağfurullah.
İşte kardeşim Mars'a gidiyorsun.
O zaman söyle abi, sen de söyle. Sen de söyle hadi, söyle hemen ya. Sen de söyle.
Ben de Cem Yılmaz'ı alırım.
Söyle.
Messi'yi alırım uzayı bildiği için.
Ya Cem Yılmaz niye alıyorsun kardeşim?
Oraları güldürür diye. Bir de Acun abi alırım.
Ah canım.
Yalnız hocam.
Hayvanda Golden'ı alırım.
Aa! Acun'u da alıyorsun.
Golden'ı alırım.
Golden.
Evet.
Dünyanın gelmiş geçmiş en yalak köpeğidir. Hırsızı yalar. Ötekine şey. Ya orada da sıvacı köpeği aldın ya yanına.
Hocam Golden yalak mıdır?
Büyük yalaktır.
Yalak.
Hırsız girsin eve yalar ya hırsızı.
Ya hayvana yalak dedin ya.
Ya hırsız da
Hayvana yalak dedin hocam.
Bak abi çok güzel hayvandır ama yalak
yalar.
Ya hocam bak bunu ya.
hayvandır.
Hırsız da yalar diyorsun.
Hocam
Vay vay
Güzel hayvandır.
Hocam bir
bu Ertem'e bak
vay vay.
tane niye hocam bunu aldın?
Allah aşkına, Ertem'e bak ya.
Pitbull alsaydın bir tane.
Nasıl?
Pitbull alsaydın.
Pitbull da kalın geliyor bana.
Ne geliyor?
Kalın geliyor. Çok şeysin sen.
Aa! Çok tuhaf imalar var bugün.
Golden, Messi, Cem Yılmaz, Acun.
Acun ne Acun?
Acun abi ha?
Beraber topiklersiniz şeyde ama Mars'ta topik de tutmaz lan kafa. Yer çekimi az ya tutmaz ki uçar havalarda toplar.
Acun'da da topuk mu var?
Ya ne bileyim ben.
Olsun hocam.
Hayır topiği de bak hayır.
Biz orada da üretiriz hocam, merak etme.
Mars'ta yer çekimi az olduğu için.
Acun topikçi mi?
Bak mesela Mars'ta döllenme olmaz biliyor musunuz? Spermle ovaryum birleşemez tubada.
Aa hocam öyle mi?
Tuba dediğimiz tuba boru demek.
Ha.
Rahim borusu.
Tıbbi
Ya hocam
He.
olarak ha.
vallahi kafamız allak bullak oldu.
Tabii.
Ben bir itiraf.
Mesela orada topik de dökemezsin.
O vallahi.
Yer çekimi tutma havalarda uçarlar.
Ben...